Ve Business Cup diyelim. Business Cup'ta da iki bin on dört sezonunda bahar dönemi şampiyonu finalde Konya Adliye takımını iki birlik skorla yenen İstanbul'un İstaş takımı oldu. Yılda iki kez düzenlenen Business Cup, kurumsal şirketlerin çalışanlarından oluşan futbol takımlarının katılımıyla organize edilen, bu alandaki en geniş kapsamlı ve en profesyonel futbol organizasyonu olma özelliği taşıyan bir prestijli lig olma özelliğini taşıyor. Business Cup iki bin on dört Bahar Turnuvası finalleri dört ilin İstanbul, İzmir, Konya, Ankara katılımıyla bir Haziran Pazar günü İstanbul'da düzenlendi. Mücadeleler İstanbul Anadolu Yakası Kartal Arena halı sahasında oynandı. Yoğun bir seyirci kitlesi altında oynanan maçlarda iki de önemli konuk vardı. Fenerbahçe eski idare menajeri Volkan Ballı ve Beşiktaş'ın eski futbolcularından Emre Eren. Yarı final mücadelelerinde İstaş penaltılarla Norm takımını elerken diğer bir mücadelede de Konya Adliye Ankara takımını üç bir yenerek finale yükseldi. Final maçı inanılmaz bir çekişmeye sahne oldu ve kazanan iki birlik skorla İstanbul'un İstaş takımı oldu. İtalya'da özel olarak dizayn edip yaptırılan kupa Volkan Ballı tarafından İstaş takımına verildi. Şampiyonluk madalyaları ise eski Beşiktaş futbolcusu Emre Eren tarafından takdim edildi.